Yürüyün, yürüyün. Hadi dedim. <laughs> Sizin bu sümükleriniz benim mükemmel silahım olacak. Bakayım. Bu kadar yeter. Şimdi de bu sticky ball'a sümük yükleyelim. <laughs> Evet, işte hepsi tamam. Şimdi sen benimle geliyorsun. <laughs> Hadi bakalım. İşte geldim. Evet, nişan al. Ateş! <laughs> Tam 12'den vurdum. Artık oradan bir daha asla çıkamayacaksınız. <laughs> Of, uyku tutmayınca şehir turu atmak iyi geldi. Ha? Bu da nesi? Kertenkele, baykuş kız, siz iyi misiniz? Ha, ne oluyor? Kim? Hey! Neler oluyor? Açılmıyor. Aa, hey! Dönüşemiyorum da. Aa, kedi çocuk. Neler oluyor? Yardım et. Tamam, tamam, sakin olun. Bu yapışkan sümüksü şeyden kurtulmanız için bir şeyler bulacağım. Bu şeyi temizlemek için bir tanker deniz suyu bulacağım. İşte burası.
Anlaşıldı.
Bunu temizleyebiliriz değil mi?
Yani deniz suyunun tuzu bu yapışkan şeyi umarım çözer. Hadi deneyelim. Hop.
Hey! Bu da nesi böyle?
Hey kedi çocuk, vanayı aç.
Tamam. Harika. Sanırım işe yarıyor. Ama benim bir planım daha var. Bunu kesinlikle Romeo yaptı ve ona kendi silahıyla cevap vereceğim. Ama bunun için o yapışkan sıvıya ihtiyacım var.
İşte oldu ama kahraman olma zamanı. Oluyor, oluyor. <laughs> Hah. Şimdi bana biri neler olduğunu anlatabilir mi? Size çok teşekkür ederiz. Gidebilirsiniz.
Rica ederim.
Çocuklar, vakit kaybedemeyiz. Size her şeyi yolda anlatırım. Şu yapışkan şeyi alıp gidelim. Tamam kedi çocuk, sana güveniyoruz. <laughs> O PJ eziklerinin işi tamam. Ama dünyayı ele geçirmek için bana daha çok sümük lazım. Hadi, hadi dedim. Şimdi anladınız mı çocuklar? Evet, gayet iyi anladık. Hadi şu sümüğü bir an önce kullanalım ve o zavallı salyangozları da kurtaralım. Dikkatli ol. Tamam. Hey Romeo! Ha? Siz de nereden çıktınız? Sizi ben sümüğe hapsetmedim mi? Ne? Hangi sümük? Yoksa senin gireceğin sümük mü? Aa! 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 <laughs> Kedi çocuk, sıra sende. Tamam baykuş kız. Aa, çıkarın beni! Çıkarın beni! Çıkarın beni! Oo, merak etmeyin. Sizi de ait olduğunuz yere, doğaya geri salacağız. Hadi bakalım. Tamam.
<laughs> İşte yüzyılın icadı. <laughs> Göreceğiz bakalım. İşe yarayacak mı? İstersen ilk önce senin üstünde deneyeyim. Ha! Uzak tut şunu benden Romeo. Bütün malzemeleri çok güzel kullandık. Harika bir icat yaptık. İlk önce ben yaptığım için tabii ki ben kullanacağım. <laughs> İşte uyuyorlar. Ne kadar güçlüymüş bunlar ya. Şimdi sıra bende.
Bu neymiş be?
Hadi bakalım pijamaskeliler. Bugün antrenman zamanı. Siz hala uyuyorsunuz. Kedi çocuk, kertenkele. Baykuş kız hadi uyanın.
Sen de kim?
Ah, iyi misin?
Ah!
Neden uçmadın ki?
Ben hiçbir şey göremiyorum. Göremiyorum.
Ne demek göremiyorum?
Ayşe, seni çok zor seçiyorum. Sen misin?
Evet baykuş kız benim.
Olmuyor.
Sürüngenler aşkına hiç halim yok. Hiç yerimden kalkamıyorum bile.
Günaydın Bay Wayne. Kahvaltınız ve çayınız hazır efendim.
Ah, git başımdan.
Git başından mı? <clears throat> Sanırım dün gece çok geç yattınız. O yüzden böyle konuşuyor olmalısınız. Hadi buyurun lütfen kalkın, kahvaltınızı edin. Enerjiniz yerine gelsin.
Kalkacak bile enerjim yok ki. Ah, kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Görülüyor efendim ama bugün sizin şehir güvenliği için tatbikat programınız var efendim. Enerjik olmak durumundasınız. Hadi lütfen kahvaltınızı edin. Belki toparlanacaksınızdır.
Tamam, bir deneyelim.
Göz damlasını da yaptım. Şimdi nasılsın baykuş kız?
Hala aynı Ayşe, hiçbir şey göremiyorum. Her şey çok bulanık.
Ah, halim yok.
Burada tuhaf bir şeyler dönüyor. Bay Wayne asla böyle davranmaz.
İşe yaramıyor, işe yaramıyor. Hiçbirini yerden kaldıramıyorum.
Bırak bizi Ayşe. Yatalım.
Güçlerinizi mi kaybettiniz siz? Ne oldu? Güçlerini kaybettiler. Tabii ya. Bu kesin Romeo'nun işi olmalı.
<gasps> Gücünü kaybetti tabii ya. Kesin bu Joker'in işi olmalı.
Enerjimi geri alabilirsem ona haddini bildiririm.
Kimse var mı?
Evet, Ayşe, senin işin var burada.
Bay Wayne'in hiç enerjisi yok. Sabahtan beri yataktan kaldıramıyorum bir türlü. O yüzden buraya geldim kontrol etmeye.
Pijamaskeliler de aynı şekilde. Sanki güçlerini kaybetmişler. Romeo'nun işi olduğunu düşünüyorum. O yüzden laboratuvara geldi.
Baksana zaten ikisinin de işi olduğu ne kadar da belli. Laboratuvarları birleştirmişler. İkisi kesin bir şey yaptı.
Şşş, bir ses geliyor.
<laughs> Yapmış olduğumuz icat işe yaradı Romeo. <laughs> Aynen öyle. Pijamaskelilerin halini görmeliydin.
Onlar yapmış. Evet, bir mıknatıstan bahsediyorlar ama mıknatısı bulmamız lazım.
Onlar ancak mıknatısın ters manyetik alanını kullanırlarsa o zaman eski hallerine dönebilirler. <laughs> Bu da imkansız.
Asla izin vermez. Gel buraya.
Ah! Oo! Oh! Bunlar da kim?
Kes sesini.
Oh! Oh! Ah, bırak!
Dur, ben de bunu tuttum.
Bırak!
Çırpınmayı kes.
Ayşe sen onu tutuyorsun, ben bunu tutuyorum. Peki mıknatısı kim bulacak?
Bırak beni. Beni bırak.
Nerede mıknatıs, çabuk söyle.
Söyle.
Asla söylemem.
Şimdi bulacağım. Ah.
Ha, bırak onu, bırak.
Ha, işte bu değil mi? Ah.
Bırak o mıknatısı.
Nereye sokmuşsa.
Buraya gelin.
O işlerden kurtulmaları çok uzun sürmez.
Hemen hemen bunu kullanıp güçleri geri verelim pijamaskellere ve Batman'e.
Hadi bakalım. Görüyorum, görüyorum. Her şeyi çok net görüyorum.
Hemen sürünmeliyim. Enerjim yerine geldi. Sürüngenler aşkına. Ah, süper.
Bay Wayne, gücünüzü şimdi geri getireceğim. Nasıl çalışıyor? Nasıl? Daha iyisiniz ya.
Hah, hemen tatbikata gitmem lazım. Joker'i de sonra hallederim.
Biz onları hallettik sayılır. <laughs> Ha, yaşasın. Bay Wayne sonunda kendine geldi. Oh be. Bu görev de böylelikle bitti. İşte çocuklar, ben kalenin bayrağını diktim.
Hey, söyleyin bana kertenkeleler aşkına. Benim için çok güzel bir tırmanma duvarı değil mi? Geldim baykuş kız.
Bravo kertenkele çocuk. Ha? Hadi çocuklar, kahraman olma zamanı. Herkes kedi arabasına.
Geliyoruz.
Bekleyin çocuklar. Soruları döndüğümüzde tamamlarız.
<laughs> Gidin bakalım, gidin bakalım. Döndüğünüzde kalenizi malenizi bulamayacaksınız. Kemirme makinesi çalışma zamanı. Şimdi biraz da aşağıdan. Biraz da diğer tarafından. Hoppa! Bu kaleyi iterek yıksam daha kolay olacak. Vay be, ne kadar sağlam bir kaleymiş. Biraz daha kemirmeliyiz. <laughs> İşte kalenizin son hali. Topuklama zamanı. Kapılar kapansın. Çok başarılı bir görevdi çocuklar.
Kesinlikle kumdan kalemize devam edebiliriz. Olamaz.
Olamaz. Kalemizi yıkmışlar. Ben nerede tırmanacağım şimdi?
Bunu kimin yaptığını öğrenmeliyiz. Bunun için kanıt toplamalıyız.
Olay yerini inceleyelim.
Ha? Burada bazı izler var.
Evet evet. Hey! Bakın bakın. Bu iz biraz tanıdık geliyor bana.
Hey çocuklar! Burada da bazı ayak izleri var. Baykuş kız gözü. Çocuklar, bu Romeo'nun işi.
Ne duruyoruz o zaman? Yeni bir kahramanlık zamanı.
Hadi gidelim. Geliyorum. Hadi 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 hadi. Gördünüz mü? Aynı tekerlek izi.
Dur bakalım Romeo. Pijamaskeliler, size nasıl yardımcı olabilirim dostum?
Yıktığın kalemizi derhal düzelteceksin Romeo.
Onu yapacaksın Romeo. Hey dostlar, ben yapmadım. <laughs> Ben yapmadım, ben yapmadım. Ben yapmadım.
Dur bakalım.
Aa, ben yapmadım.
Madem sen yapmadın neden kaçıyorsun?
Ha, sadece heyecanlandım, heyecanlandım.
Ayrıca tekerleklerin izinin aynısı kumda var.
Aa, peki bu manipülatörün ucundaki kumu nasıl açıklayacaksın?
İyi dedin dostum.
Hop. Hey dostlar, çok sıkıştırmayın. Kale dediğiniz nedir ki? Yaparım ben sizin için onu.
Yürü hadi o zaman. <laughs> Küreği ben getiriyorum. İşte küreğin. Sana kolay gelsin Romeo. İşte Romeo, bu da kalıp. İçini dolduracaksın.
Ben bu küçücük kürekle koskocaman kalıbı nasıl dolduracağım?
Onu kulemizi yıkmadan önce düşünecektin Romeo.
Benim karakterim bu. Ne yapayım? Birinin kötü olması lazım.
Öyle mi? O halde kötüler de her zaman cezasını bulur Romeo. Yürü bakalım, yürü.
Aa, anladım. Tamam tamam. Sıkıştırmayın.